Mustafa Pazartesi saat yirmide canlı yayınla.
Kasiyer'de birleştiği konaklama alanlarında rüya gibi bir tatil fırsatı sunuyoruz. Ulaşımı oldukça kolay olan Saruhan Termal Otel ve Devre Mülkler, Edremit Körfez Havalanı'na sadece on beş kilometre, Assos, Truva, Bergama ve Ayvalık gibi antik kentlere oldukça yakın mesafede bulunmaktadır. Termal su ve oksijenin birleşimiyle sağlığınıza sağlık katarken bol oksijen ve sağlıklı gıdalarla doğal detoks yapma fırsatı bulun. Termal su ve oksijenin solunum yolu rahatsızlıkları, çeşitli cilt hastalıkları, romatizma ve strese bağlı hastalıklardan metabolizma ve beslenme bozukluklarına, hatta fizyolojik rahatsızlıklara kadar birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Güzellik ve şifa kaynağı olan oksijen ve termal suyun birleştiği bu muhteşem devre mülklere dilediğiniz avantajlarla sahip olabilirsiniz. Güre Saruhan Termal Otel'de standart oda ve suite odalarda yirmi dört saat termal sıcak su, merkezi ısıtma, mini bar, split klima, çelik kasa, uydu T V, deniz veya doğa manzarası bulunmaktadır. dört kişinin rahatlıkla konaklayabileceği bir artı bir devre mülklerde Amerikan mutfak, balkon, salon, yatak odası ve ayrıca yirmi dört saat termal su bulunmaktadır. Ayrıca devre mülk tatil misafirlerimiz Saruhan Termal Otel'in ücretsiz aktivitelerinden de yararlanabilirler. Bol oksijen, termal